Zehra?
Ee, pardon yani ben rahatsızlık vermek istememiştim. Ee, yanlış anlaşıldıysam özür dilerim.
Ay geciktim biraz, pardon. Lavabo bir türlü boşalmak bilmedi de. Siz ne konuşuyordunuz böyle?
Ee, ben de Zehra Hanım'a senin gibi bir kuzen olduğu için ne kadar şanslı olduğunu söylüyordum.
İzninizle. Ömer birazdan gelir.
E, aa e, Ömer gelmiş. Zehra'nın nişanlısı Çetin.
Hoş geldin. Ben gelmeden arayacaksın sanıyordum. Nereden anladım bu kafede olduğumuzu?
Sokaktaki ilk mekan buydu. Göremeseydim arayacaktım.
Ee, nasılsın Ömer?
İyi. Sen?
Teşekkür ederim ben de. Ee, tanıştırayım. Çetin, arkadaşım. Biz de laflıyorduk işte öyle.
Ee, müsaitseniz bir kahve içelim birlikte. Yani vaktiniz varsa.
Yo, bizim işlerimiz var, oturmayalım. Provaya gecikmeyelim istiyorsan.
Olur. Canan sen de bize gel. Fikir verirsin.
Aa, ay taze nişanlıların arasına hayatta girmem. Siz gidin güzel güzel şöyle baş başa yapın alışverişinizi. Biz evde görüşürüz artık Zehracığım.
Tamam. Oyalanma o zaman. Halam merak etmesin. Telefonu da açık tut. Haberleşiriz.
Hadi kolay gelsin.
Bir ara ayarla da dördümüz birlikte bir şeyler yapalım. Akrabalarını yakından tanımak isterim.
Olur. E zaten bundan sonra sık sık beraberiz, merak etme. Ee, ne yapalım? Benim daha çok vaktim var.
Sen ne istersen.
Sonra işte annemle tatilimizi bitirdik. Düğün için buraya geldik. Ama iyi ki de gelmişiz. Yoksa tanışamayacaktık. Hatta Zehra'nın düğünü bile bizim tanışmamıza vesile oldu. Ne kadar güzel değil mi?
Evet, güzel. Hem de çok güzel.
Buraya daha önce gelmemiş miydin?
Ee, gelmiştim de senle daha güzel burası.
Teşekkür ederim.
Teşekkür edecek bir şey yok. Yani seni tanıdığım için çok memnunum.
Ben de.
Ee, enişte de bir bakıp gitti. Tanışamadık.
Ha, evet. Ya işleri falan var onların, düğün müğün.
Ne iş yapıyordu eniştemiz?
Oo, saymakla bitmez. Gemiler falan. E, ithalat yapıyorlar. İhracat işleri. Yani kocaman holding. Başında da Ömer var yani. İşlerini say say bitmez.
Anlıyorum. Benim gibi. Bizim de holdingin bünyesinde birçok şirketimiz var.
Ay harika. Yani ne güzel meslektaşsınız.
Öyle öyle. Hangi holdingin patronu eniştemiz?
Ay neydi ya? Ay, öyle bir anda sorunca hatırlayamadım şimdi.
Hatırlarsan şaşırdım zaten.
Efendim?
Yok bir şey. E, işle ilgili önemli bir görüşmem var da bir yandan onu düşünüyordum.
İş mi? Yani hiç durmadan çalışalım diyorsun yani. Birlikteyken de.
Affedersin canım. Buradaki zamanımızı nasıl uzatabilirim diye düşünüyordum aslında. Yani o görüşmeyi erteleyebilir miyim diye.
Ya alakasız olacak biraz ama... Yani ben de düğünde ne giyeceğime karar veremedim bir türlü. Ben de böyleyim işte. Her işimi böyle son dakikaya bırakıyorum. Ya acaba diyorum Paris'e mi gitsem? Yani aradığım şeyi burada bulamayacağım çünkü.
Sen pazarın neyine yetmiyorsa.
<laughs> Efendim?
Buna hiç gerek yok diyorum canım. Yani sen ne giysen çok yakışır. Ee, pardon. Ee, <laughs> bir an şey yapamadım. Özür dilerim.
Önemli değil.
İyi ki tanımışım seni. İyi ki.
Ben susadım biraz. Bir şeyler mi içsek?
Ya bakmayacak mısın?
Sana bahsettiğim o görüşmeyle ilgili hiç gitmek istemiyorum ama
Ya çok önemli bir işse yani git bence.
öyle mi diyorsun?
Kesinlikle.
Tek bir şartla. En kısa zamanda mesela yarın benimle buluşursan olur.
Olur. Yani bakarız.
Anlaştık.
Bence en güzelini seçtik. Yani üzerinde çok iyi durdu. Rengi de güzel. Sade, şık. Ya aslında o yakasında saten olan da güzeldi de... Ya mahalle düğünü için bence birazcık abartılıydı. Yok yok, damatlık gerçekten çok güzel oldu.
Beğendin yani.
Hı hı.
Gerçi seni daha gelinlikle göremedik ama...
Olmaz. Düğünden önce göremez.
Bana şu uğursuzluk hikayelerine inanıyorum deme.
Hayır. Yo. İnanmıyorum da. En son sen gör istiyorum.
En son. Neden en son göreceğim? Yani bu bana haksızlık değil mi?
Değil.
Değil.
Yani düğün günü saçım başım her şey tamam olduğunda büyüsü bozulmasın diye.
Emin ol büyüsü hiçbir zaman bozulmayacak. Son nefesime kadar. Ne yaşarsak yaşayalım. Başımıza ne gelirse gelsin.
Yani ben bırakırdım seni. Niye takside ısrar ediyorsun? Yani bale hiç söylerim şimdi getirir arabayı.
Ay yok. Yani sen toplantına geç kalma. Ben de kuaförü falan uğrayacağım zaten. Bir sürü işim var.
Senden ayrılmak zor olacak ama çok teşekkür ederim.
Ne için?
Bugün harika vakit geçirdim.
Yani bana ne yaptın <laughs> bilmiyorum. Yarın iple çekeceğim.
Ya Çetin, biz birazcık hızlı mı gidiyoruz acaba? Yani ben biraz tedirginim açıkçası.
Sakın. Sakın tedirgin olma. Biz iki yetişkiniz. Ve ben senden çok hoşlanıyorum Canan. Seni gördüğüm an işte hayatımın kadını dedim.
Ya Çetin,
Ben seninle ciddi düşünüyorum. Yani hatta her şey daha hızlı gitsin istiyorum. Daha seni annemle tanıştıracağım. Yarın müsait misin?
yarın mı? Ay, yarın olmaz.
Niye olmaz?
<laughs> Daha çok erken.
Değil. İnan bana değil. Anneme senden bahsettim bile. Çok merak etti seni. En kısa zamanda tanışacaksınız.